Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Şu anda Costal'dayız, evdeyiz. Ev temizliyoruz hep beraber, birlik olduk. Çok da aşırı da sıcak. Size şöyle evi de göstereceğim. Hatta kameramı da çevirip de göstereceğim. Ama her yeri göstermeyeceğim. Hani kızmayın lütfen. Böyle bir koşuşturmaca halindeyiz. Bayağı sabahtan beri koşturmaca. Karpuz aldık gelirken. Evden peynir, zeytin getirmiştim işte. Çayımızı, çaydanlığımızı getirmiştik. Öyle oturduk hep beraber, bir şeyler atıştırdık. Evde kahvaltımızı edip çıktık. Ondan sonra geldik işte evi süpürdük, sildik. Bir şeyler yapıyoruz. Hala da bitmedi işlerimiz. Şu anda saat 4 gibi. Tabii saat 4'ü 5 geçiyor. Devam edeceğiz biz hala işlerimize. Sağlık olsun. Her şeyin başı sağlık. Şimdi ben size evi de böyle göstereceğim bir. Ondan sonra da şu işlerimi bitirdikten sonra bir bahçeye ineceğim bakayım. Erik merik var mı? Habire suluyoruz filan bahçeyi. Bahçede yine bayağı kurumuş. Aslında 15 gündür yağmur hiç durmadı. Sürekli yağmur yağdı. Yine de bugün ama çok sıcak bir hava var. Şimdi size evin bazı bölümlerini göstereceğim. Geri yerini göstermek istemiyoruz. Bayağı dağınık toplamaya çalışıyoruz. Temizliyoruz, ediyoruz. Su gibi terledim. Çok sıcak. Şöyle size şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada biz bunları buraya yadık ki şu çamaşırları hep katlayıp şu dolabın içine yerleştireceğiz. Bazı şeyler var burada. Şöyle yine bomboş bir oda. Yine şurası da bomboş bir oda.
Hoş geldiniz.
Bu benim videomun devamı.
He, hoş geldiniz.
<laughs> Ama seni ilk defa görüyorlar.
Onun için yine de bana hoş geldiniz.
Biz şimdi sana hoş geldin.
Ben buraları sileyim mi?
Bize hayırlı günler.
Sileyim anne buraları.
Ben dün videomu devam ettirmedim. Geldik zaten çok yorgunduk. Yemek yedik vallahi.
Derken
Dün akşamdan bahsediyorum. Annem siz dün neredeydiniz?
bizim dükkandaydık.
Evet, dükkanda babalarıyla birliktelerdi. Dün babaları baktı. Biz annem, babam, ben Costal'a gittik, geldik. Gördünüz zaten. Orada fazla bir çekim yapmadım çünkü orada sürekli iş halindeydik. Açmadım da öyle videoyu pek. Ne yapıyorum? Şu merdiveni süpürüp sileyim.
Bak.
Vallahi dün çok yorulduk. Hep beraber.
Yani keşke yarın video, ay dünkü videoda siz de beni görseydiniz.
Gözüküyor mu anne?
Bakayım.
Çok sıcak hava var. Aşırı.
Aa, gözüküyorsun. Gözüküyorsun.
Gözüküyor mu?
Gözüküyorsun.
Az getir sen, istersen sen çek.
Ne? Ben mi çekeyim?
Ben şu fotoğrafı çekebilirsen de düşünmeden. Nasıl rahat edersen.
Şöyle çekeyim ki.
Aha, gözüküyorsan çek.
Anne.
O zaman telefonu al çek.
Aynen telefonu alacağım, çek.
Evet, apartmanımız da baya baya kirlenmiş bulunmaktadır. Toprak, kum, ayakkabı tozu, her şey var. Biri de orada değil mi Aymış?
İyi. Leda burada.
Tamam, çevirme kamerayı, tamam mı?
Ben de aşağı doğru ineyim yavaş yavaş.
Evet, benimle birlikte gel yavaş yavaş.
Oy kayacaktım. Seni ben şuradan çeksem daha da iyi olur.
Ne?
Şuradan çeksem daha da iyi olur.
Dün vallahi gittik var ya hiç o kadar yorgunken çok sıcaktı zaten. Bir o taraf bir o taraf. Annem babam ben hiç durmadan işte 5-6 saat iş yaptık. Tabii ki de yorulduk da sıcak da aşırı.
Tabii orası sıcak olur ama. Şey getireyim mi şunu?
Yok anneciğim, ben alırım onu. Ondan sonra evimize geldik, yemeğimizi yedik. Vallahi dinlendik, herkes dinlendi.
Zaten babaannem erkenden uyudu.
Evet, yorulmuştu.
Şimdi Vileda'yı da silecek mi?
Sileceğim anneciğim.
Tamam anneciğim.
Çekme alayım anne. Sileyim.
Oy.
Geri geri çıkayım çünkü bir daha basarak çıkmayayım. Şurayı da alayım şöyle.
Nasıl geri geri çıkacağım?
Vileda'yı alacağım. Geri geri çıkacağım. Sildiğim yerden daha basmayayım.
Okay.
Şimdi ben Vileda'mı da alayım.
Okay.
Annem rahat durur mu? Tabii ki de durmaz. O da balkondaydı en son.
Balkon yıkıyordu.
Evet. Ben başka bir şey varım baktım annem rahat durmuyor. Anneciğim bırak koltuğu. Bir o taraf bir bu taraf. Vallahi koşuşturuyoruz yapma anneciğim.
Tamam şöyle kapatayım.
Cumartesi günü Costo'ya gittik.
Bugün de
Bugün de pazar videomuzun devamı.
yukarıya yavaş yavaş çıkıyorum. Ablalarım Biz neden?
Çamaşır suyu sürdüm. Dur şuradan şey yapayım. Bastığım yeri geçiyor.
Tamam abi.
Zaten fazla bir şey yapma.
Tamam.
Uzak çekim de yapamıyorsun. Sıkıntı yok.
Ablalarım abilerim, biz neden aşağıda başladık? Çünkü ben şimdi şuradan geleceğim.
Basalım.
Basa basa geri kirlenecek.
Ah, yukarıya doğru basmıyorum.
Ben şimdi buradan çekim yapacağım.
Ondan sonra demeyin sildim bastım diye. Şimdi evi de süpüreceğim. Her tarafa. Annem şey yaptı, çiçeklere gübre döktü.
Gübre ne?
Kemre, gübre. Tavuk gübresi.
Bakayım. Ne oldu ya? Ben şimdi yavaş yavaş içeriye. Ben şimdi yavaş yavaş içeriye gireyim oradan. Kapatayım mı?
Hayır anneciğim.
Çekim gittikçe zorlaşıyor da.
Tam oradan çek.
Her elimi aradı ya.
Kaç dakika oldu?
5, 6 dakika 15 saniye.
Canlarım benim, aşırı terledim, böyle su gibi oldum. Çok çok sıcak. Annem balkonda oturuyor. Ben de sizlerle bir veda edeyim dedim. İşlerimiz bitti sayılır. Şimdi yemek telaşım var. Bir mutfağa girerim Allah'ın izniyle. Yemek yapacağım. Süpür sil. Annem balkonu temizledi. Merdivenleri sildim. Koşuşturmaca gidiyoruz vallahi. Dün de devamını getirmedim orada. Bir daha tekrardan yeniden burada açtım. Aşırı bir sıcak var. Çok bunaltıcı. Yaz geldi artık. 15 gün yağmur gördük. Seller oldu. Neler oldu neler. Allah'ım hani oradakilere geçmiş olsun. Rabbim kayıplarına sabırlar versin diyorum. Yani zor bir durumdu. Sonrası güneş oldu. Çok şükür ki Samsun'da sel olmadı. Ama 15 gün hiç durmaksızın bir yağmur yağdı. Hatta dedim hani güneş dedim herhalde güneşi göremeyeceğiz herhalde bu yaz dedim. Çocuklar da içeride yaramazlık yapıyorlar. Top oynuyorlar. Evde top oynanmaz anneciğim. Olmaz. Canım acıdı. Tamam, dikkat edin lütfen.
<laughs> Gidiyordu, top oynuyorduk.
Tamam, olabilir kaza.
Kolunu çarptı.
Tamam anneciğim. Böyle biz de dikkatli olun, tamam mı? Güzel oynamayın anneciğim. Olmaz öyle. Öyle bunlar böyle evde kuduruyorlar.
Ay bir gözümde şöyle bir kanlanma oluştu. Dün sabah oluştu o kanlanma. Bir türlü o kanlanma geçmiyor ne hikmetse. Olmazsa göz doktoruna gideceğim. Sanki içi yani şey mikrop kapmış gibi geliyor bana.
İta.
Bilmiyorum. Dün sabah oldu ama. Dün sabah bir kanlanma oldu hafiften.
Kan mı geldi gözüme?
Kan değil hani böyle kan topladı. Ondan sonra o kızarıklık sürekli devam ediyor. Sanki bu gözümde de var gibi geliyor. Bilmiyorum valla. Dün sabah annem diyor gözün kanlanmış diyor. Eşim akşam diyor gözün evet diyorum farkındayım diyorum. Gözlerim diyorum kanlandı diyorum. Olmazsa bir göz doktoruna randevu alabilir miyim onu da bilmiyorum ama olmazsa bir teramisin antibiyotikli falan var göz merhemi. Yani şeyi de yapmadan da kullanmak istemiyorum pek. Doktora danışmadan. Olmazsa sağlık ocağına gideceğim. Göz doktorundan randevu alamam sanmıyorum. Vermezler. Çünkü çok zor oluyor böyle şey alamıyoruz yani. Dişçiden bile alamadık daha. Yani kaldı o diş. Uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Her gün arıyoruz arıyoruz. Olmuyor. Şimdi de gözü hiç çıkartmayayım diyorum. Yarın bir sağlık ocağına uğrarım. Şu göz kanlanmalarım için doktora soracağım. Böyle ay. <laughs> Hava çok güzel. Akşam Allah izin verirse düğüne gideceğiz.
İşte.
Evet. Eşimin çok sevdiği bir abisi var.
Ben de yine göbek atacağım.
Onun oğlu evleniyor.
Anne, ben düğünleri çok seviyorum ama nişanlarda göbek atılmıyor.
Ay.
Onu üzülüyorum.
Ben terleyince benlikten çıkıyorum su gibi. <laughs> Çok sıcak ama. Bir de hareket halindeyim şimdi şey yapıyorum.
Ben
Sürekli bir terleme, inşallah zayıflarım ya. Tek umudum o. Ay.
anne ben
Göbekli Almina.
<laughs>
<laughs> Annem dün erkenden yattı uyudu vallahi. Geldik eve. Yemek yedik. Ondan sonra yattı uyudu. Biz ondan sonra uyuduk ama herkes gerçekten de çok yorulmuş. Eşim de çocuklardan bunalmış. Doğru mudur? Diyor ki ben diyor bunlarla diyor baş edemiyorum. Ben dedim akşama kadar baş ediyorum ya dedim. Dükkanda sıkılmışlar akşama kadar.
ama şimdi bak diyeceğim.
Almina saat saymış. 8 saat diyor geç geldiniz diyor. Ben dedim ki orada diyorum göbek atmadık ki.
Ben her saatteydim.
Her saat saydılar. Her saat aradılar. Daha hiç telefona bakmadım valla. Çünkü iş güç yapıyorduk anneciğim.
Biz orada seni bayağı bir aradık değil mi?
Evet evet çok aradınız.
Ama bak şimdi canım çok sıkıldı. 2 dakika geliyoruz dedi. Bir saat oldu gelmiyor.
Ama ne yapayım annem? Benlik bir şey değil. Allah'a emanet olun canlarım benim. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi ben sizi çiçeklerimle baş başa bırakacağım. Tam 30 tane çiçeğim oldu.
Oha.
Yani şeylerle birlikte domates, biberler falan hepsi beraber. Hoşça kalın. Hayırlı, huzurlu günler diliyorum.